Özelliklerini anlatır mısın? Bagajı nasıl?
Çok büyük. 5 kişi sığıyor.
5 kişi bagajı sığabiliyor mu?
Hı hı.
Evet. Vitesi nasıl?
Bir de
Otomatik mi, normal mi?
normal.
Hızı?
Hızı 50. 50 kilometreyle gidiyor.
50 kilometreyle.
Evet.
Markası neydi?
Citroen.
Citroen. Hangi Citroen?
Full.
Full Citroen. Full nasıl oluyor?
Full'ü bütün Citroenlerden hızlı gidiyor.
Hmm. Peki jantlarını anlat bana.
Çelik. Bu çelik janttan bile daha sert. Taş gibi.
He. Taş gibi çelik.
Hı.
En güçlü çelik mi sizin jantınız?
Evet.
Hmm. Farları nasıl?
Farları kızgın far.
Kızgın mı bakıyor?
Hı. Aynı sizinki gibi bak. Böyle, böyle kızgın gibi.
Bir kendin göster bakayım nasıl bakıyor.
Böyle.
Hmm. Peki plakasını biliyor musun?
Citroen. Ay.
Plakası kaç?
34 TM.
34 TM.
Hı hı.
Aferin. Eski arabanız neydi?
O da 34 TM'ydi. Bir de o Albea'ydı.
Albea güzel değil miydi?
Yok. O bu arabadan yavaştı. Bir de özelliği ayağını gazdan çekiyorsun, kendi gazlıyor araba.
Yavaş mı gidiyor? Hangisi?
Bizim yeni araba.
Gazdan çekince kendi mi gazlıyor?
Aha.
Vay. Benim arabamda öyle özellik yok.
Yani biz bu tabi eski cip olduğu için o kadar da hızlı gitmiyor.
He. Peki arabayı nasıl yıkıyorsunuz siz? Nerede yıkatıyorsunuz?
Makinede.
Makine çizmiyor mu arabanızı?
Evet, çünkü bizim boya özel boya.
Özel özel gri olduğu için çizilmiyor mu?
Özel gri boya. Hı hı.
Bunun rengine
Ha, köpükle yakıyoruz biraz biz arabayı.
köpükle. He. Ben fırçayla yıkatıyorum.
Ama çok daha fazla, daha çok çizilir arabamız.
Zaten eski, çizilirse çizilsin.
Ama o kadar çok çizilir ki her yeri çizik olur.
He. Tamam.
He?
Tatile sizin Citroen'le gideceğimiz için çok şanslıyız o zaman, değil mi?
Evet. Çünkü o 2 dakikada ben sana getirin dedim ne?
Yok işte, taktık kumandalı araba.